Bir, iki, üç.
Kula'dayım. Öğretmenlik yaptığım okulumun önündeyim şu an. Biraz heyecanlıyım açıkçası. İlk defa ben de okula geldim. Öğrencilerimle, müdürümle ilk defa oturup konuşacağız. Çok mutluyum. Böyle bir karşılama inanın beklemiyordum. Çok çok hem şaşırdım ve aşırı derece mutlu oldum. Bu karşılama için Sayın Kaymakamımıza ve belediye başkanımıza, okul müdürümüze çok teşekkür ederim. Yani gerçekten mutluluğumla mutlu olan herkese çok teşekkür ederim. Çok mutluyum. Kula'da öğretmenlik yapıyorum ben. Bu sene öğretmenliğe başladım. Ve ilk senemde Kula bana uğurlu geldi diyebilirim. İkinci şampiyonluğumu kazandım ben burada. Yanı sıra çok güzel bir hazırlık dönemi geçirdik. Uzun bir yaklaşık 4 aydır bu maça hazırlanıyorduk. Bazen bayramda veya o özel günün hiçbirinde evimde veya okulumda değildim. Sürekli kamplardaydık. Çok şükür bunun karşılığını şampiyonluk olarak almak hem beni hem de ailem ve ülke adına çok mutluluk verici. Ayrıca dediğim gibi okuluma ilk gelmek vesile oldu. O yüzden buraya geldiğim için çok mutluyum. Ben finalde Ermeni rakibimle karşılaştım. Yani Ermeni rakibimle karşılaşmam bir tık daha önemliydi. Çünkü ister istemez aramızda bir şeyler oluyor. Şimdi Ermeni rakibimi yenince çok daha etkisi çok daha büyük oldu şampiyonluğun. Özellikle Azeri kardeşlerimiz bana çok sahip çıktı. Onun için çok mutluyum. Finalde de 7-2'li bir skorla altın madalya kazandım. Bu şekilde çok mutluyum.